Merhaba, ben Profesör Doktor Tayfun Apuhan, kulak burun boğaz hastalıkları baş ve boyun cerrahisi uzmanıyım. Bugün sizlere kronikleşmiş sinüs iltihaplarının cerrahi tedavisinde uyguladığımız navigasyon destekli cerrahiden bahsedeceğim. Sinüsler burun çevresindeki yüz kemikleri içerisinde yerleşmiş, her biri birer pencere aracılığıyla burun içerisine açılan boşluklardır. Sağlıklı sinüsler için burun içerisinden sinüslere havanın geçişi olması ve sinüs içerisinde üretilen salgının burun içerisine açılması gerekir. Sinüzit durumunda bu kanalcık sisteminin içerisini ve sinüs içerisini döşeyen mukozal tabakanın bakteriyel, viral veya mantar enfeksiyonlara bağlı iltihaplanması sonucu oluşur. İşte bu sinüslerin açıldığı osteomeatal kompleks adı verdiğimiz anahtar bölgenin sağlıklı olması gerekir. Burun çevresindeki sinüslerin bulunduğu anatomik bölgelerin dar ve karmaşık olması, gözler, görme siniri, beyin dokusu, gözyaşı kanalı ve şah damarı gibi önemli organ komşuluklarından dolayı bu bölgenin cerrahileri özellikle hassasiyet, tecrübe ve yeterli teknolojik donanım gerektirir. Bilgisayar destekli navigasyon sistemi kullanılarak endoskopik sinüs cerrahisi yapılması durumunda hem ameliyat başarısı artmakta hem de önemli organ komşuluklarından dolayı bu bölgede muhtemelen oluşabilecek